Gebze'deki e, köpek katliamı ile ilgili yasa çıktığı zaman sizin bir açıklamanız olmuştu. Yasada sebepsiz yere hayvan öldürme söz konusu değil demiştiniz ama bazı yukarıdan çekilmiş drone görüntüleri de yansıdı hayvanların öldürülme şekliyle ilgili. Bu iki soruya yanıtınızı alayım.
Şimdi e, o konuda Sayın Meclis Başkanımız bir açıklama yaptı. Onu kastetmediğini söyledi. Anayasamızın ilk dört maddesiyle ilgili bizim herhangi bir tartışmamız söz konusu olamaz. Anayasamızın ilk dört maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerini e, belirleyen e, bir maddedir. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne vurgu yapar. İstiklal Marşımız, başkentimiz Ankara, bayrağımız al yıldızlı al bayrak. E, bu nedenle yani ilk dört maddeyle ilgili olarak kesinlikle bir tartışma söz konusu olamaz. Sayın Meclis Başkanımız da bunu ifade ettiler. Yeni anayasa çalışmalarını bu şekildeki tartışmalara e, boğmamak lazım. Yani bu anlamda e, özellikle Meclis Başkanımız da kastının bu olmadığını e, yurt dışından verdiği demeçte gösterdi. E, burada özellikle ilk dört maddedeki ilk dört maddenin tartışılmadan bir uzlaşma komisyonu kurarak, öncelikle usulde anlaşarak yeni bir anayasa yapım süreciyle ilgili e, çaba var. Bu çaba çok önemli. E, bu çabayı baltalamak isteyenler e, bir takım değerlendirmeler yaparak, özellikle Meclis Başkanımızın kastetmediği bir hususu farklı noktaya çekerek bir takım yorumlar yapıyorlar. Bizim burada devletimizin birliği, bütünlüğü, tekliği ile ilgili zaten Sayın Cumhurbaşkanımız hep e, her konuşmasının sonunda e, tek devlet diyor, tek vatan diyor, tek millet diyor, tek bayrak diyor. Dolayısıyla bizim anayasamızın e, ilk dört maddesini e, bunun bunun bu şekilde ifade ediyor zaten Sayın Cumhurbaşkanım. Dolayısıyla e, burada ilk dört maddeyle ilgili bir e, tartışma söz konusu olamaz. E, yeni anayasaya da Türkiye'nin ihtiyacı vardır. E, bu millet, e, Cumhuriyetimizin nitelikleri, devletimizin bütünlüğü, ülkesi ve milletiyle bütün bölünmez bütünlüğü konusunda hassastır. Bu hassasiyeti hep beraber korumaya devam edeceğiz. Gebze'deki olayla ilgili olarak da soruşturma başlatıldı. Orada eğer e, kanuna aykırı bir uygulama varsa zaten gerekli yaptırımlar e, gerçekleşir. Orada kanun açık. Burada sebepsiz yere hayvan öldürmenin cezalandırılacağı açıkça yazıyor zaten. Bu yasa hayvanları öldürme yasası olarak e, lanse edilmişti. Tarım Bakanlığımız bu konunun üzerinde çok çalıştı. Özellikle bu yasa hayvanları öldürme yasası değil, hayvanları da yaşatma, insanları da e, özellikle tehlikeli e, durumlardan e, korumak, çocuklarımızı korumak, sokakları daha güvenli hale getirmek için. Yoksa eğer orada bir yanlış uygulama varsa elbette ki onun e, soruşturması yapılır.